Arkadaşlar birinci videoda Koyun Gelir Yata Yata türküsünde bir notaya basarken Ankara vuruşu geliyordu. Kar Yağar Kar Üstüne türkümüzün farkı an derken mi, ka derken fa, ra derken tekrar mi notamızın gelmesiydi arkadaşlar. Buradaki bu türküdeki Ankara'nın farkı bu. O da şöyle. Mi, fa, mi şeklinde gelmesiydi. Bir daha mi, fa, mi ya da re, mi, re ya da do, re, do ya da si, do, si ya da si, re, do şeklinde gelmesi arkadaşlar. Bu Ankara'nın bu türküdeki farkı bu. Ve bu türküde yeni bir nota daha kazanıyoruz. 11. perdemiz olan fa notası. Türkü bu sefer 3. parmakla değil, mi notasına 1. parmakla basarak başlıyor. Ve yanındaki hemen komşusu olan 11. perdeye basarak devam ediyor. Şöyle mi, fa, mi. Bunu iki kez üst üste yapıyoruz. Mi, fa, mi, mi, fa, mi. Devamında mi, re, re ve devamında do, do, do. Bu dört tane Ankara'yı çalarak ilk ölçümüzü bitiriyoruz. Bir kere bütün olarak çalayım. Mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, re, re, do, do, do dedik ve birinci ölçümüzü bitirdik. İkinci ölçümüze geçerken do notasından re notasına birinci parmakla kayarak başlıyoruz arkadaşlar. Do notasında bitirdik ilk ölçümüzü ve re notasına tekrar birinci parmakla kayarak ikinci ölçümüze başlıyoruz. O da şöyle. Re, mi, re, re, mi, re, re, do, do, si, si, si dedik ve üçüncü ölçümüze geçerken yine aynı şekilde do notasına birinci parmakla kayarak başlıyoruz. Do, re, do, do, re, do, do, si, si, la, la, la. Son ölçümüze yine birinci parmağımızı si notasına koyarak başlıyoruz. Si, do, si, si, re, do, do, si, si, la, la, la diyerek tamamlıyoruz türkümüzü. Benim burada yaptığım gibi sizler de bu videoyu izlerken lütfen parça parça çalışın. Mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, re, re, do, do, do yaptıktan sonra tekrar aynı ölçüyü bir kez daha. Mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, re, re, do, do, do. Bunu en az 10 defa tekrarlayarak birinci ölçüyü sağlamlaştırmaya çalışın. Burada yapılacak hatalardan bir tanesi şu: fazla bir yükleme geldiği için burada, yani bir nota daha farklılığı olduğu için muhtemelen vuruşta şu şeyi kaçırabiliriz. Ankara, Ankara gibi bir vuruş hatasına düşebiliriz. Bunun sağlıklı gelmesi için de aslında kapalı mızraplarla Ankara'yı çalışmamızın sebebi bu arkadaşlar. Ankara, Ankara, mi, fa, mi, Mi, fa, mi. Bizi şundan kurtaracaktır. Mi, fa, mi, mi, fa, mi söylediğiniz zaman zaten yanlış olduğunu göreceksiniz. Onun için kapalı tellerle mızrabını vurdurarak söyletmeye çalışmamızın sebebi de aynı zamanda bu arkadaşlar. Bunu duymayabiliriz vuruşumuzu ama söylediğimizi zihnimiz daha iyi algılayacaktır. Bir kez baştan sona çalıyorum ve videoyu bitiriyorum arkadaşlar.
Mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, re, re, do, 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 re, mi, re, re, mi, re, re, do, do, si, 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 do, re, do, do, re, do, do, si, si, la, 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 si, do, si, si, re, do, do, si, si, la, la, la
şeklinde türküyü tamamlayıp bitiriyoruz. Üçüncü videomuzla devam ediyoruz arkadaşlar.